Merhaba arkadaşlar, ben yedinci sınıf matematik öğretmeni Sefa Erhuy. Bu dersimizde dörtgenlerin alan bağıntıları ile ilgili sorular çözeceğiz. D C F E kare, A B C D paralel kenar, A H sekiz santim, E F on santim olduğuna göre tüm şeklin alanı. Bize burada gördüğünüz bütün şeklin alanını soruyor arkadaşlar. E F D C bir kare ise tüm kenarlar birbirine eşit olacak. ona on. Alan bir kenarının karesiyle hesaplanıyordu. Onun karesi ne yapar arkadaşlar? yüz santimetre kare. Peki burası on ise burada on kareden dolayı. Peki bu neymiş arkadaşım? A, B, C, D bir paralel kenar. Ka-, paralel kenarın alanı nasıl hesaplanırdı? Kenar ve kenara ait yüksekliğin çarpımıyla. O zaman burası on kere sekizden seksen santimetre kare. O zaman bütün alan yüz artı seksenden arkadaşlar yüz seksen santimetre kare. Tamam. Yandaki şekilde A B C D ve C E F G kare. Alan A B C D on altı santimetre kare, alan C E F G kırk dokuz santimetre kare ise alan B C E kaçtır? Bana bu gördüğümüz üçgen alanı soruyor. Arkadaşlar bu bir dik üçgen. Çünkü kareden dolayı buralar doksan derece olduğundan burada doksan derece. Peki karenin alanı nasıl söylemiştik? Bir kenar uzunluğunun karesi. Arkadaşlar neyin karesi on altı yapar? dördün karesi. O zaman bunun bütün kenarları dörder santim. Peki bunun alanı kırk dokuz santimetre kareymiş. Neyin karesi kırk dokuz yapar? yedinin. O zaman bütün kenarlar yedişer santimetre. Arkadaşlar bakın bu bir dik üçgen. Dik üçgen alanı nasıl hesap-, nasıl hesaplanıyordu? Dik kenarların çarpımının yarısı. O zaman dört kere yedi bölü iki. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki, iki kere yedi on dört santimetre kare. Cam resmi denilen vitray sanatı kapı, pencere ve tarihi yapıları süslemede kullanılır. Gün ışığı ile camda oluşan değişimler ile ışıklı bir resim görseli sağlanır. Yandaki vitray örneği birbirine eş altı eşkenar dörtgenden oluşmaktadır. A B sekiz desimetre, C D on iki desimetre olduğuna göre kırmızıya boyanmış bölgelerin alanları toplamı kaç desimetre karedir? Arkadaşlar burada eş altı tane eşkenar dörtgen varmış. Bakın şurada bir an bir eşkenar dörtgen gördüm. Siz de görüyor musunuz? Bakın burada bir eşkenar dörtgen var. Bu eşkenar dörtgende C D, yani eşkenar dörtgenin bir köşegeni arkadaşlar on iki santimmiş. Tamam. Bir de ben ne biliyorum? A B şurası. Arkadaşlar bu eşkenar dörtgenler eş olduğu için Şurası on iki ise arkadaşlar şurada on iki. E burada sekiz. Değil mi? Burası sekiz desimetre. Peki arkadaşlar eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerini tam ortadan ikiye bölerdi. Bunun tamamı on iki ise şurası altı. Bunun tamamı sekiz ise o zaman burası dört. Bakın şurada bir dik üçgen var. Dik üçgen olduğunu nereden biliyoruz? Çünkü köşegenler nasıl kesişiyordu arkadaşlar? Dik kesişiyordu. O zaman alan altı çarpı dört bölü ikiden ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç, üç kere dört on iki. Peki bu kırmızı boyanmış bölgeden kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. O zaman ne yapacağım? on iki kere altı yapacağım. on iki kere altı yetmiş iki desimetre kare. Tamam. Evet, A B C D paralel kenar C D on santim, A D on beş santim, B F dokuz santim olduğuna göre A E kaçtır diyor arkadaşlar. Arkadaşım ben bunu alan yardımıyla bu A D'yi bulabilirim. Çünkü A D B C kenarına ait bir yükseklik. B, A D on ise B C de, pardon, A D on beş ise B C de on beş. Peki paralel kenarda alan nasıl bulunurdu? Kenar ve kenara ait yüksekliğin çarpılmasıyla bulunurdu. on beş çarpı x A B C D'nin alanı. E peki ben A B C'nin alanını şu şekilde de bulabilirim. D C kenarı çarpı D C'ye ait yükseklik. on kere dokuz. E on beş kere x eşittir doksan. O zaman x eşittir doksan bölü on beşten altı santim yapar. Tamam. A B C D eşkenar dörtgeninde A E altı santim, B E dört santim olduğuna göre alan A B C D kaç santimetre karedir? Arkadaşlar köşegenler nasıl kesişirdi? Eşkenar dörtgenler dik kesişirdi ve birbirlerini ortadan ikiye bölerlerdi. altı ise altı santim. Peki alanı nasıl hesaplayabilirim? Köşegenler çarpımının yarısı. Köşegenlerim on iki çarpı sekiz bölü iki. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört. on iki kere dört kırk sekiz santimetre kare. Bir diğer sorumuz A B C D yamuk. A B on altı santim, C D yirmi dört santim, A H on santim olduğuna göre alan A B C D. Arkadaşlar alt tabanı biliyorum, üst tabanı biliyorum, yüksekliği de biliyorum. Alanı nasıl hesaplıyordum? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Ne oldu arkadaşlar? kırk kere on bölü iki. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm yirmi. yirmi kere on iki yüz santimetre kare.
Bir diğer sorumuz. A B C üçgen, A C D E dikdörtgen. B F ile A C dik kesişiyorlarmış. C D sekiz santim, B F beş santim şurası. E D on iki santim ise tüm şeklin alanı. Bize gördüğümüz tüm şeklin alanı soruyor. Arkadaşlar şurada bir dikdörtgen var. Hemen bunun alanını hesaplayabilirim. on iki çarpı sekizden doksan altı santimetre kare. Peki dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşitti. Burası on iki ise arkadaşım burası da on iki. Şu gördüğümüz yer on iki santim. Peki alan dik üç, üçgen alanı nasıl hesaplanırdı? Kenar ve kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısı. Yani üçgenin alanı on iki çarpı beş bölü iki. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm altı. altı kere beş otuz santimetre kare. E, doksan altı da buradan vardı. doksan altı artı otuz arkadaşlar yüz yirmi altı santimetre kare. Bir diğer sorumuz. A B C D eşkenar dörtgendir. A C iki tane B D'ye eşitmiş ve o da altı santim olduğuna göre alan A B C D. Arkadaşlar A C sonuç olarak neye eşit? altı santim eşit. B D neymiş? iki tane, iki tane B D altı santimmiş. O zaman B D'nin tamamı arkadaşlar üç santim. Şurası, şuranın tamamı üç santim. Peki A C kaç santimmiş? Arkadaşlar A C'nin de tamamı altı santim. E bu bir eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesiyordu. Alanı ben bunların yardımıyla bulabilirim. Köşegenler çarpımının yarısı. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç. üç kere üçten dokuz santimetre kare. Bir diğer sorumuz şekilde verilen A B C D karesinin alanı yüz santimetre karedir. A B C D karesinin kenarlarının orta noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen dikdört elde edilen dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar karenin alanı yüz santimetre kare ise bir kenarın uzunluğu nedir? on santimdir. Neden? Çünkü karenin alanı bir kenarının karesiyle hesaplanıyordu. Peki arkadaşlar biz bu dikdörtgen karenin içine köşelerine denk gelmek koşuluyla köşeleri karenin bir köşeleri karenin bir kenarının orta noktasına gelmek koşuluyla bir dörtgen oluşturmuşuz. Şimdi o zaman buralar beşer santim. beş, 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 beş. Şimdi bakın şöyle bir şey yapabiliriz. Arkadaşlar bütün alandan ben bütün alandan şu gördüğüm Üçgenlerin alanını çıkartırsam ortadaki dörtgenin alanını bulurum. Peki şimdi şu üçgenlerin alanları, bunlar dik üçgen arkadaşlar. dört tane dik üçgenim var elimde. dört kere dört kere diyorum çünkü dört tane var, alan hesaplayacağım. Alan dik kenarların çarpımı yarısıydı. beş çarpı beş bölü iki. Arkadaşlar beş kere beş yirmi beş. dört ile çarptım. yüz bölü ikiden demek ki üçgenlerin alanı elli santimetre kare. E, karenin alanı neydi? yüz santimetre kareydi. E, yüzden elli çıkartırsam geriye elli santimetre kare kalır. Tamam. Şekilde verilen A B C'de yamuğunun alanı kırk iki santimetre kareymiş. A D ile B C'nin A D ile B C'nin toplamı şöyle çevirirsek alt taban ile üst tabanın toplamı on dört santim olduğuna göre E F yani yüksekliği soruyor arkadaşlar bize. E ben alanı nasıl öğrenmiştim yamukta? Alt taban artı üst taban. Bakın şöyle çevirirsen alt taban bu, üst taban bu. Alt taban ile üst tabanın toplamını toplamı çarpı yükseklik yani H, E F'nin ta kendisi bölü iki bana alanı verecek. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm yedi. yedi kere H kırk iki ise H eşittir kırk iki bölü yediden arkadaşlar altı santim. Tamam. Bir diğer sorumuz. Şekilde verilen A B C D eşkenar dörtgen. Alan C O B üç santimetre karedir. Eşkenar dörtgenin köşegen uzunluklarının çarpımı kaç santimetre? Arkadaşlar eşkenar dörtgende köşegenler eşkenar dörtgeni dört eş üçgene ayırır. Yani bu üçgenin alanı üç santimetre kare ise bu üçgenin alanı da üç santimetre kare. Bu üçgenin de alanı üç santimetre kare. Bu üçgenin de alanı üç santimetre kare. Peki eşkenar dörtgenin eşkenar dörtgenin alanı ne çıktı buradan? Alan A B C D ne geldi arkadaşlar? Toplamı on iki santimetre kare geldi. Peki eşkenar dörtgenin alanı nasıl hesaplanırdı? Köşegenler çarpımının yarısıyla hesaplayabilirdim. Köşegenlerim A C çarpı B D bölü iki on iki santimetre kareymiş. E bana neyi soruyor soruda? E, köşegenler uzunluklarının çarpımı kaçtır diyor. E neyin yarısı on iki yapar? yirmi dördün bu buraya çarpım olarak geçecek. O zaman A C kere B D eşittir arkadaşlar. iki kere on ikiden yirmi dört santimetre kare. Tamam.
Bir diğer sorumuz A B C D yamuktur. A B on beş santim, D C on santim ve alan A B C alan A B C, A B C üçgenin alanı otuz santimetre kare olduğuna göre bana yamuğun alanını soruyor. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şimdi hem yamuğun hem üçgenin alanının ortak nasıl bulabilirim? Şuradan bir yükseklik indirirsem bulabilirim. Şuradan aşağı bir yükseklik çekiyorum. Buna H diyelim. Şimdi ben şu A B C üçgeninin alanını arkadaşlar on beş çarpı H bölü ikiden bulabilirim ki onu da bulmuşuz zaten, otuzmuş. Arkadaşlar bu buraya çarpım olarak geçerdi. on beş kere H eşittir iki kere otuz. on beş kere H altmış. H eşittir altmış bölü on beşten dört santim. Yani yükseklik dört. Arkadaşlar bu yükseklik aynı zamanda yamuğa ait bir yükseklik. Yamuğun alanı nasıl bulunur? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. O zaman yamuğun alanı on beş artı on çarpı yükseklik bölü iki. yirmi beş çarpı dört bölü iki oldu. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. yirmi beş kere iki elli santimetre kare arkadaşlar. E F B A yamuk. A B C D eşkenar dörtgendir. Alan E F B A sekiz santimetre kare ise alan A B C D kaçtır? Arkadaşlar bakın şurada bir E F B A yamuğu var ya, yamuğu nasıl bulunurdu? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Peki ben şu üst tabanı bilmiyorum, x olsun. üç artı x çarpı yükseklik bölü iki arkadaşlar eşitmiş sekiz. E, ikiler sadeleşti. X artı üç sekiz ise x eşittir beş santim. Yani burası beş. E şimdi bana paralel kenarın alanını soruyor. Paralel kenarın alanı nasıl bulunurdu? Pardon, bu eşkenar dörtgenmiş. Gerçi eşkenar dörtgen de bir paralel kenarın özel hali. Bir kenar ile o kenara ait yüksekliği çarparsam ben eşkenar dörtgen alanını bulabilirim. E beş kere dört yirmi santimetre kare. Tamam. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.